Ayet-i kerimede Allah sizi de sizin yaptıklarınızı da yaratandır. Kahveye de gitsen o gitmeyi senin için yaratan Allah'tır. Camiye de gitsen o gitmeyi senin için yaratan Allah'tır. Ama sen hangisini yaptıysan Allah senin için onu yaratıyor. Sen kahveye gittiğin halde eşini aldatarak camiye gittim dersen Allah'ın kudretine bak, yani eşini aldattığın gibi Allah'ın kudretine de iftira ediyorsun ya. Kudret senin camiye gitmeni yaratmamış. Senin istemene binaen kahveye gitmeni yaratmış. Yani yapmadığımız bir şeyi yaptık dememiz, Allah'ın kudretinin yapmadığı bir şeyi yapmıştır dememiz gibi ona bir iftiradır. Yaptığımız bir şey, yapmamışız dediğimiz, Allah'ın kudretinin yaptığı bir şeyi yapmadığını söyleyip de ona iftira etmektir. Cenab-ı Hak hepimizi bu iftiradan da muhafaza eylesin.